Hani nerede daha bir şey yok. Açıkçası bu programa gelmeden önce aşı çalışmalarına baktım tüm dünyada ne oluyor diye. 160 küsur aşı çalışması var. Bunlardan 7'si faz 1'i geçmiş, yani hayvan deneylerini geçmiş. 4'ü faz 2'ye geçmeyi bekliyor. Bir tane de faz 2 çalışması var Oxford Üniversitesi'nin yapmış olduğu. İyi sonuçlar alınıyor ama tabii Oxford Üniversitesi'nin bir tane daha aşı çalışması var. Özellikle maymunlarda yaptı. Orada biraz hayal kırıklığına uğrattı bizi açıkçası. 7 adet maymuna uyguladı ve çok iyi sonuçlar almadı açıkçası. Çok riskli olan grubu korumadığı, sadece 2 ay koruyabildiği gibi sonuçlar aldı ama tabii aşı çalışması çok yavaş. Yani bir sıtmanın aşısı 30 yıl 40 yılda çıkmış, bir kızamık aşısı 10'lu senelerde çıkmış. Yani çok dediğim gibi lafa böyle başladım. Koronavirüs için çok ümitli değilim ama başka da bir seçeneğimiz yok. Ümit var olmalıyız. Hani benim ümidim o, dedim ya 10-11 mutasyona uğradı. Belki 13. 14. mutasyon da tamamen yok olacak. Belki aşı gelmeden yok olacak SARS'ta olduğu gibi. Benim ümidim biraz ona bağlı. Velev ki aşı bile geldi, Oxford Üniversitesi faz 2'de şu an.
Evet.
Onların açıklaması da ben yıl sonuna kadar 100 milyon doz anca üretebilirim. Yani 100 milyon doz dediğiniz yani zaten ve İngiltere'de ben bunun %30'unu alırım, %30'unu 40'ını, %60'ını anca dünyaya dağıtırım dedi. Yani Çin'in nüfusu 1.4 milyar dolar. Yani Çin'in 20'de birine yetmiyor yani. O